Kayıt olmak için buraya tıkla. Tayo'nun kanalına üye ol ve en yeni videoları ilk gören sen ol.
Speed, bekle biraz.
Tamam.
<laughs> Bence Shine'a bu çok yakışacak.
Hmm.
Öyle değil mi?
Ha? Evet. Shine deniz aşırı yerlere giderse artık beraber oynayamayız.
<laughs> Millet, sizi seviyorum.
Shine, Shine, Shine.
Oh, Shine geri gel.
Shine.
Hayır, hayır, hayır. Ah, hayır, hayır. Shine kazanmayacak.
Speed.
Ha?
Nasıl görünüyorum? <laughs>
Vay canına.
Muhteşem bir ikili.
Güzel bir sabah ve küçük otobüsler beden dersinde.
Tamam, bugün önümüzdeki arkadaşımıza lastikle pas vermeyi deneyeceğiz.
Eğlenceli görünüyor.
Evet.
Tamam, o zaman başlayalım mı?
Evet.
Evet. Tayo, al bakalım. <laughs> Üzgünüm, iyi misin?
Bu da sonuncu Speed.
Hiç sorun değil. Evet.
Güzel.
Vay canına, siz gerçekten iyisiniz. İkiniz gerçekten muhteşem bir ikilisiniz.
Herkes harika değil miydi? <laughs> Evet.
Shine?
Ha? Aklında ne var Speed?
<laughs> Şuna bak. <laughs>
Ha? O da ne?
<laughs> Bu arkadaşlık rozetimiz.
Vay, havalı.
Sana da bir tane getirdim. İşte.
Vay.
<laughs>
<laughs> Teşekkürler Speed. <laughs> Gerçekten bayıldım.
Shine, biz ebediyen birlikte olacağız. Anladın mı?
Elbette. <laughs> Merhaba çocuklar.
Ha? Shine.
Şuna bakın. <laughs> Havalı değil mi?
Bu da ne?
Arkadaşlık rozeti. Speed bana hediye etti.
Arkadaşlık rozeti mi? Bana döküntü gibi göründü.
Ne? Döküntü mü dedin? Ha?
Bu öğretmen.
Ah.
Size anlatmak istediğim özel bir şey var.
Aa.
Shine, lütfen öne çık.
Evet. Tamam.
Speed, neler oluyor?
Bilmiyorum.
Evet çocuklar, sınıfımızdan Shine inanılmaz arabalar yarışmasına katılmak için seçildi. Shine kazanırsa deniz aşırı yerlere gidip model olarak çalışacak.
Sahi mi Shine?
Deniz aşırı mı?
Shine, sonuçlar için sabırsızlanıyoruz.
Evet, elimden geleni yaparım.
Shine deniz aşırı yerlere mi gidecek?
İyi günler.
Hoşça kal. Speed, gidip yarışmaya hazırlanacağım.
Ha?
Gelmek ister misin?
Ha? Tamam. Ee, Shine, yarışmaya ne zaman başvurdun?
Daha bir süre önce yarışmanın afişini görüp başvurdum.
Ha?
Aslında hayalim Leo gibi bir yıldız olmak.
Leo mu?
Evet, birkaç yıl önce... Oh. Yolda giderken bir tezahürat duydum.
Ha? Neler oluyor?
Ben de seslerin geldiği yere gittim. Ve... O, Leo oradaydı.
Hayranlarına bir şey söylemek ister misin?
<laughs> Hepinizi seviyorum. Hmm.
O gün Leo'yu izlerken Leo gibi bir yıldız olmaya karar verdim.
Çok havalı.
O yarışmayı kazanıp model olacağım.
Oh, anladım.
Bunu yapacaksam şık görünmeliyim.
Ha?
Acele et Speed. <laughs>
Tamam.
Speed ve Shine yarışmaya hazırlanmak için Hana'yı görmeye gitti.
Yarışma mı?
Evet. Yarışmaya girmek için gösterişli olmalı ve fotoğraflar hazırlamalıyım.
Ha? Ha.
Sahi mi? <laughs> Tamam, yardım ederim.
Vay, teşekkür ederim Hana.
Hmm, seni nasıl süslesek? Aa, bu harika olacak. Bekle.
Tamam.
<laughs> Hı hı. İşte. <laughs>
Vay.
Ha? Vay canına.
Shine'a takıp nasıl göründüğüne bakalım mı?
Tamam. Speed, bekle biraz.
Ha? Tamam.
<laughs> Bence Shine'a bu çok yakışacak.
Hmm.
Öyle değil mi?
Ha? Evet. Shine deniz aşırı yerlere giderse artık beraber oynayamayız.
<laughs> Millet, sizi seviyorum. <laughs>
Shine, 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 shine.
Oh, Shine geri gel. Hayır, hayır, hayır. Ah, hayır, hayır. Shine kazanmayacak.
Speed.
Ha?
Nasıl görünüyorum? <laughs>
Vay canına.
Shine çok havalı görünüyorsun.
<laughs> Değil mi?
Evet, bence Shine kazanacak.
Teşekkür ederim.
Ha?
Oh, hayır. Çok iyi görünüyor.
Speed, peki nasıl görünüyor?
Ha?
Sence iyi görünüyor muyum?
Evet, iyi görünüyorsun.
Teşekkür ederim Hana. Gerçekten çok beğendim.
<laughs> Ha, güzel.
Ama Hana, o rozeti takmaya devam edecek mi?
Ha? Ee, şey...
Yarışma sırasında onu çıkarmayacak mı?
Süslenen Shine, Hana'nın yardımıyla fotoğraf çektiriyor.
Hmm? Woohoo!
Güzel. <laughs> Shine, gerçekten iyisin. <laughs> Tamam.
Yarışmayı gerçekten kazanabilir.
Ah, sanırım
Çok güzel.
Hmm.
çok iyi görünüyor. Elbette kazanacak, değil mi? <laughs> Bu çok eğlenceli.
Evet, çok doğru.
Eğer Shine giderse onu bir daha göremeyeceğim. Hmm.
Hmm. Ha? Shine, bekle.
<laughs> Sorun ne Hana?
Ee, bu rozeti çıkarma konusunda ne düşünüyorsun?
Ha?
Şu anki görünüşünle pek uygun değil.
Aa, tamam, o zaman çıkar.
<laughs>
Arkadaşlık rozetimizi mi çıkarıyorsun?
Hmm.
Ah.
Galiba Shine'a göre yarışma arkadaşlığımızdan daha önemli. Ah.
Ne düşünüyorsun? Daha iyi görünüyor değil mi?
Evet, daha iyi görünüyor.
Ben gidiyorum.
Ha? Hemen mi?
Ha?
Ah, çok iyi göründüğüm için beni kıskandın değil mi?
Oh.
<laughs>
Aa, aa, Shine, bunu söylediğine inanamıyorum.
Ha? Speed? Nereye gidiyorsun? Oo.
KÜÇÜK OTOBÜS Tayo.
Fotoğraf çekimini tamamlayan Shine garaja geri döner.
Oh. Ha? Speed neden kızdı?
Hmm.
Oo.
Eski görünüyor. Shine, bunu atabilirim değil mi?
Aa. Aa, hayır.
Ha?
O Speed'le taktığımız arkadaşlık rozeti.
Aa, aha, anladım. Affedersin.
Eh, sorun değil.
Bu arada Shine, kazanırsan deniz aşırı yerlere mi gideceksin?
Oh.
Hı hı.
Gidersen Speed çok üzülecektir.
Öyle mi?
Evet, her yere birlikte gidiyorsunuz.
Hmm. Ah?
Ha?
Sen burada olmazsan Speed muhtemelen yalnız hisseder.
Aa, ha? Aa, aa, oh.
Evet.
Shine, biz ebediyen birlikte olacağız. Anladın mı?
Elbette.
<laughs>
<laughs> Aa, yani Speed ayrılacağımız için üzüldü. Aa, Hana, bir iyilik yapar mısın?
Tabii, neymiş?
Ertesi gün küçük arabalar okulda toplandı.
Çocuklar, Shine yarışmaya gitmeden önce veda etmeye geldi.
Acaba nasıl bir tarz yaptı?
Onu dün gördüm ve harika görünüyordu.
İçeri gir Shine.
Herkese merhaba.
Bu arkadaşlık rozetimiz. Shine!
Bu da ne?
Çok tuhaf.
Çocuklar, kazanıp gelmek için elimden geleni yapacağım. Beni izleyin. Speed.
Ah, Shine, neden aniden aksesuarlarını değiştirdin?
<laughs> Çünkü arkadaşlığımızdan daha iyi bir şey yok.
Shine, sen bir harikasın. Kazanıp deniz aşırı yerlere gitsen de beni unutmazsın.
O elbette. Sen hep kalbimdesin. Daima.
Shine.
Speed.
Böyle görünürken kazanması mümkün mü?
Muhtemelen değil.
Hmm.
Ertesi gün küçük otobüsler ve Speed yarışmayı izlemek için garajda toplandı.
Kazananı ilan etme zamanı geldi. Bu inanılmaz arabalardan hangisi kazanan olacak?
Yarışmaya gerçekten o şekilde mi katılmış?
Sessiz olun, kazananı ilan edecekler.
Ve yarışmayı kazanan...
Lütfen Shine.
Ace!
Ace mi?
Tebrik ederim. Şimdi Ace acaba
Gördünüz mü? Kazanamayacağını söylemiştim.
Olamaz.
Çocuklar.
Ha? Shine. Çok iyiydin Shine.
<laughs> Sağ ol.
Ne demiştim ben sana?
Ha?
O rozeti takarken kazanamazsın.
Rocky.
<laughs> Aslında kazanmamamın daha iyi olduğunu düşündüm.
Ha, gerçekten mi?
Kazansaydım sana verdiğim sözü tutamayacaktın.
Söz mü?
Unuttun mu? Ebediyen birlikte olmak.
Aa, aa, aa. Shine.
Speed.
Size söylüyorum, bu ikisi muhteşem bir ikili.
Sen gerçekten çok özel bir arkadaşsın.
Yine başlıyorlar.
Speed ve Shine'ın ayrılmasının gerekmemesi rahatlatıcı. Sakın arkadaşlığınızın değişmesine izin vermeyin.